Efendim?
Ben Yaren Şadoğlu. Seninle görüşmemiz lazım.
Benim seninle görüşecek hiçbir şeyim yok.
Reyyan'la o çatının altında beraber yaşayıp gitmeye razısın yani. Ben de kocanı geri istersin sanmıştım. Yanıldım mı yoksa? Telefonu hala kapamadığına göre yanılmadım demek ki. Bak Gönül. İki aile arasında ne yaşandıysa yaşandı. Benim derdim abim. Abim Reyyan'ı seviyor. Sen de kocanı geri istiyorsun. İşte sana fırsat. Eğer birlikte yol alırsanız sevdiklerinizi geri alabilirsiniz. Ama bunu sadece sen, ben ve Azat bileceğiz. Bu arada bu telefonu kapatırsam tekrar açmam. O yüzden iyi düşünüp cevap ver.
Bak bunun altından başka bir şey çıkacak olursa...
Bunun altında olan tek şey abime yardım etmek istemem. Abime yardım edince sana da yardım etmiş olacağım. O zaman niye güç birliği yapmayalım ki?
Dinliyorum.
Buluşmamız lazım.
Peki. Senin dediğin gibi olsun. Nerede buluşacağız?
Ben her şeyi ayarlayacağım. Sen benden haber bekle.